Arkadaşlar merhaba. Yazılı çalışması yapalım bugün sizlerle. Konumuz parabol arkadaşlar. Parabol nedir? Y eşittir ax kare artı bx artı c'nin grafiğine biz parabol deriz. Tabi burada a ne olmamalı? Sıfırdan farklı olmalı arkadaşlar. Örneğin nasıl bir ifade sorabiliriz burada? Y eşittir m eksi 2 x küp artı 3x kare eksi 4x artı 5 parabol denklemi ise, parabol belirtiyorsa buradan m kaç olmalıdır diye sorduğumuzda, eğer burası 3, eğer parabol olabilmesi için 3x kare artı 4x artı 5, yani x kareli bir ifade olması lazım. Sadece x küp diye bir şey olmaz. Bunun olmaması için bunun katsayısını 0 yaparız. Yani m eksi 2 eşittir 0 yaptığımızda eksi 2 diğer tarafa attığımızda m sayısı buradan 2 olur arkadaşlar. Şimdi başka ifadelere geçelim parabolle alakalı. Şimdi arkadaşlar parabolde y eşittir ne demiştik? Ax kare artı bx artı c'nin grafiği. Eğer bu a sayısı sıfırdan büyükse bu parabolün kolları yukarı doğrudur. Yani şöyledir arkadaşlar. Eğer a sayısı sıfırdan küçük ise bu kollar aşağı doğrudur. A sayısı arttıkça, yani a sayısı ifade olarak arttıkça bu kollar arkadaşlar kapanır. Gittikçe daralır. A sayısı azaldıkça da bu sefer kollar yine bu şekilde ne olacaktır? Gittikçe kapanacaktır. Negatif olduğu anda A sayısı azaldıkça kollar gittikçe kapanır. Bununla alakalı bir örnek yapalım şimdi. Bir eksen çiziyorum. Diyelim ki şöyle bir parabol var. Sonra şöyle bir parabol var. Diyelim ki şöyle bir parabol var. Bu y eşittir ax kare olsun. Bu y eşittir bx kare olsun. Bu da y eşittir cx kare olsun. Şimdi burada en A, B, C'yi sıralayın dediğimizde A, B, C'nin sıralaması nedir diye sorduğumuzda arkadaşlar, bir kere A kollar aşağı doğru olduğundan burası negatiftir. Yani A en küçüktür. Daha sonra kolları daha dar kapalı olan ifade C B'den daha büyüktür. Çünkü bu B ve C değerleri arttıkça kollar kapanır. Demek ki C daha büyüktür. Sıralamada B küçük olur. Daha sonra kim olacaktır? C olacaktır deriz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Parabolün üzerinde herhangi bir nokta alsak ne olur? Y eşittir 2x kare artı mx artı 1 parabolünün A 1'e 2 noktası üzerinde ise Bu durumda m nedir? Şimdi bir parabolün üzerinde A noktası üzerinden geçiyorsa x gördüğümüz yere 1, y gördüğümüz yere 2 yazacağız arkadaşlar. Şimdi y gördüğüm yere 2 yazalım. 2 eşittir. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. 2 çarpı 1'in karesi artı m çarpı x gördüğüm yere 1 yazıyorum artı 1. 2 eşittir. 1'in karesi 1, 2 ile çarpın 2 artı m çarpı 1 m artı 1. 1 2 daha ne yapacak? 2 eşittir 3 artı m. 3'ü diğer tarafa eksi 3 diye attığımızda m sayısı burada ne olur? 2 eksi 3'ten eksi 1 olur arkadaşlar. Şimdi başka bir örnek yapalım. Şimdi şundan bahsedelim. Örnekten ziyade şundan bahsedelim. Şimdi y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün şöyle olduğunu söylemiştik. Tam şuradaki uç noktasına biz parabolün tepe noktası deriz arkadaşlar. Şimdi tepe noktasını biz R virgül K ile ifade ederiz. Peki R virgül K'yı nasıl buluyoruz biz? Şu şekilde buluyoruz. R eşittir eksi B bölü 2A diye bir formülümüz var. K da neye eşit? Fonksiyonda y, çünkü y fx'tir. Fonksiyonda x gördüğüm yere r yazarak bulurum. Şimdi hemen bir örnek verelim şuraya. Y eşittir x kare eksi 4x artı 5 olsun. Bunun tepe noktasını bulalım. Tepe noktasını bulmadan önce şimdi katsayılarına bakalım. A'sı kaç? 1. B'si kaç? Eksi 4. C'si kaç? 5. R'yi nasıl hesaplıyordum? Eksi B bölü 2A formülüyle. Şimdi eksi dediğim bakın bir eksi formülden var. Bir de B'nin kendisinden geliyor. Bölü 2 çarpı A dediğim 1. O da ne yapar? Eksi eksi artı yapar. 4 bölü 2'den 2 olur. Peki ben K'yı nereden bulacağım? Bu 2'yi alacağım. Parabolde yerine x gördüğüm yere 2 yazacağım. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 5. 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8 artı 5. Bakın 4 eksi 8 eksi 8 eksi 4 artı 5. O da kaç yapacaktır? 4'ten 5'ten 4 çıktı 1. Demek ki tepe noktamız R'si 2, K'sı 1, 2,1 tepe noktası elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım bununla alakalı. Diyelim ki y eşittir 2x kare eksi 8x artı 4. Bu parabolün tepe noktası nasıl hesaplanıyor? Ne yapıyormuşuz? Bunun a'sı kaç arkadaşlar? 2. B'si kaç? Eksi 8. C'si kaç? 4. R'yi nasıl hesaplıyormuşum? Eksi b bölü 2a formülüyle hesaplıyorum.
Eksi b'miz eksi 8. Bakın buraya dikkat. Eksi formülden geliyor. Bir eksi de b'nin kendisinden geliyor. 2 çarpı 2 o da eksi eksi artı 8. 2 kere 2 4. 8 bölü 4 2. Peki k'yı nereden buluyorum? 2'yi alıyorum. Parabolde yerine yazıyorum. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 çarpı 2'nin karesi eksi 8 çarpı 2 artı 4. 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16 artı 4. Ne yapacak? 8 eksi 16 eksi 8 4 daha eksi 4. Demek ki bizim tepe noktamız kaça kaçmış? 2'ye eksi 4'müş arkadaşlar. Sorumuzu bu şekilde çözüyoruz. Başka bir ifadeyle devam edelim. Şöyle, şimdi bir parabol aldığımızda arkadaşlar, parabolün tepe noktasının tam geçtiği şu eksene biz simetri ekseni deriz. Ekseni deriz. Peki simetri ekseni bunun tepe noktası olduğunu bildiğimden R virgül K'ydı. Öyleyse simetri ekseninde biz x'i baz alırız. X eşittir R bizim simetri eksenimiz olur. Yani ben size sorduğumda diyelim ki şöyle bir ifade çıktığında 3x kare x artı 9x eksi 1 olsun. Parabolün simetri ekseni nedir diye sorulduğunda bu parabolün a'sı kaç? 3. B'si kaç? 9. C'si kaç? Eksi 1. Simetri eksenimiz neymiş? R'yi buluyoruz. R'yi nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a formülüyle buluyorduk. Eksi b'miz 9 bölü 2a'mız 2 kere 3 6. Buradan ne olacak? 3'e böldüğümüzde eksi 3 bölü 2 olacak. Demek ki bizim simetri eksenimiz x eşittir eksi 3 bölü 2 doğrusu oluşuyor arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle bir soru sorsak. Y eşittir m eksi 4 x kare artı 8x artı eksi m artı 5. Simetri ekseni x eşit 4 ise m eşittir soru işareti. Şimdi simetri eksenimiz neyimizdi? R'mizdi arkadaşlar. R'miz kaçmış o zaman? 4. Biz R'yi nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a ile. Şimdi burada a ne? Bakın x karenin katsayısı a. Burası a. X'in katsayısı b. Diğer kalan c. Öyleyse eksi b dediğim 8 bölü 2 çarpı a dediğim m eksi 4. Bu kaça eşitmiş? 4'e eşitmiş. Buradan devam edelim ya da şöyle yapalım. Sadeleşme yapalım. 2'ye böldüğümüzde 4 yapar. 4'ün paydasında 1 var. İçler dışlar yaptığımda 4 kere m 4m 4 kere eksi 4 eksi 16. Eksi 4'ü 1 ile çarpımda eksi 4. Eksi 16 bu tarafa artı 16 diye geçer. 4m eşittir 16 eksi 4 12. M eşittir kaç olur arkadaşlar? 4'e böldüğümde her iki tarafı 3 olacaktır. Devam edelim.
Şimdi bir parabolde bir parabol düşünelim. Şöyle bir parabol var. Ben bunun şurasının R, şurasının K olduğunu biliyorum. Bu parabolde arkadaşlar bu K'dan daha küçük bir değer bulabilir miyiz? Hayır, bulamayız. O zaman bu parabolün en küçük değeri diye sorulduğunda aslında neyi soruyormuşuz? K'yı. Parabolü şöyle alsak. Diyelim ki kolları aşağı doğru. Yine burası R üssü diyelim. Buraya da K üssü diyelim. Bu aynı olmadığını belirtmek amacıyla. Peki bu parabolde en büyük değeri sorsak, bu en büyük değer K'dan daha büyük gidebilir mi bu parabol için? Gidemez. O zaman bu parabolde en büyük değeri diye sorduğumuzda neyi hesaplayacağız? K üssü. Yani parabolün tepe noktasının K'sını hesaplayacağız arkadaşlar. Yani bir ifadede en küçük sorulduğunda ya da en büyük sorulduğunda her iki durumda da K değeri hesaplanacak. Bununla alakalı örnek yapalım. Örneğin y eşittir x kare eksi 4x eksi 3 parabolünün en küçük değerini bulunuz. Şimdi hemen A'yı hesaplıyorum. A kaç? X karenin katsayısı 1. B'si kaç? Eksi 4. C'si kaç? Eksi 3. Amacım neyi bulmak? K'yı bulmak. K'yı bulmadan önce neyi bulmam lazım? Önce R'yi bulmam lazım. R neydi? Eksi B bölü 2A. Eksi B'miz eksi 4 bölü 2A, A'mız 1. O da ne yapacak? 4 bölü 2'den 2 olacak. Şimdi ben K'yı nasıl hesaplıyorum? Alıyorum bu 2'yi. Parabolde x gördüğüm yere yazıyorum. K eşittir 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 3. 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8. Sonra ne var? Eksi 3. Buradan ne yapar? Eksi 4 eksi 3. Demek ki bu parabolün alabileceği en küçük değer eksi 7 diyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Diyelim ki y eşittir eksi x kare artı 4x eksi 1. Bakın burada eksi getirdik. Burada parabolün en büyük değerini soralım. Bunu sormak zorundayız zaten. En büyük değeri yine ne? K'sı. K'sını bulabilmek için R'yi bulmam lazım. R için A'yı buluyorum. Eksi 1. B'si kaç? 4. C'si kaç? Eksi 1. Öyleyse R eşittir neydi formülümüz? Eksi B bölü 2A. Eksi 4. B'miz 4. 2 çarpı A değerimiz eksi 1. Eksi eksiyi bakın artı yapar. 2 kere 1 2 4'ü 2'ye böldüğümde 2. <clears throat> K'yı nasıl bulacağım? 2'yi alacağım. Yerine yazacağım. Eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 eksi 1. 2'nin karesi 4. Eksi 4. Burada kafanız şuna takılmasın. Bu eksi bunun içinde olmadığından dolayı bu eksinin karesi değildir. Bu sadece 2'nin karesidir. Eksi 4 yapar. 4 kere 2 8 eksi 1. Bakın eksi 4 8 4 yapar. 1 çıktı 3 yapar. Demek ki bu parabolün alabileceği en büyük değer arkadaşlar 3 diyoruz. Şimdi bir şeyden daha bahsedelim. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeyse Yani bir parabol aldınız. Tam tepe noktası y ekseni üzerindeyse. Bu durumda arkadaşlar bu parabolün r'si 0 olur. Bu da bu parabolün b'sinin 0 olduğu anlamına gelir. Yani tepe noktası y ekseni üzerindeyse bunun b'si ne olur? 0 olur. Hemen bir örnek yapalım şurada. İşte y eşittir 2x kare artı m eksi 3x artı 4. Tepe noktası y ekseni üzerindeyse m kaç olur? Ne demiştik? B'si 0 olacak. B'si nedir bunun? X'in katsayısıdır. Yani şurası 0 olmalı. M eksi 3'ü 0'a eşitliyorum. Eksi 3'ü diğer tarafa atma. M değerimiz direkt 3 oluyor arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Y eşit mx kare artı 2m artı 1 x artı 2m eksi 3. Tepe noktası y ekseni üzerinde ise, tepe noktası y ekseni üzerinde ise m acaba nedir? Şimdi burada a değerimiz x karenin katsayısı m, b değerimiz 2m artı 1 x'in katsayısı, c değerimiz de 2m eksi 3. Bu ne demiştik? Tepe noktası y ekseni üzerinde ise b değerimiz 0'dı. O zaman 2m artı 1 kaça eşit olmalı? 0'a. Artı 1 diğer tarafa eksi 1 diye atarız. 2m eşittir eksi 1. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde m değeri arkadaşlar buradan eksi 1 bölü 2 oluşacaktır. Peki gelelim. Tepe noktası x ekseni üzerinde olsaydı ne olurdu? Şimdi tepe noktası x ekseni üzerinde ise şöyle bir teğet olurdu. Bu durumda şunu diyoruz arkadaşlar. Bizim parabolümüzün diskriminantı yani deltası 0 olur. Delta neydi? Y eşittir ax kare artı bx artı c. Delta dediğimiz şey b kare eksi 4ac idi arkadaşlar. Neymiş bu? Teğet ise eğer tepe noktası x ekseni üzerinde ise, x ekseni üzerinde ise bu durumda deltamız 0. Bir örnekle anlatalım. Y eşittir x kare artı bx artı 4 olsun. Tepe noktası x x ekseni üzerinde ise bu durumda b kaçtır? Ya da b'nin alabileceği değerler kaçtır? Nedir? Deltamız 0 olmalı. Delta neydi? B kare eksi 4 AC idi. Şimdi b değerimiz b. B kare eksi 4. A değerimiz x karenin katsayısı 1. C değerimiz 4. Ne yapacaktır? B kare eşittir. Şöyle yapalım. 4 kere 1 4. 4 kere 4 16. Eksi 16'yı diğer tarafa artı 16 diye atıyoruz. Bir sayının karesi 16 ise bu sayı ya 4'tür ya da arkadaşlar eksi 4'tür diyoruz.
Şöyle devam edelim. Peki tepe noktası x eksenini iki noktada kesiyorsa ne olacak? Yani ne demek bu? Şöyle bir parabol aldık. Bakın pardon, tepe noktası değil. Parabolün kendisi x eksenini iki noktada kesiyorsa. Bu durumda da şunu diyoruz arkadaşlar. İki tane kökü vardır. Bu durumda bunun deltası sıfırdan büyüktür. Yani y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün deltası sıfırdan büyük olur. Hemen bir örnek yapalım. Şurada yapalım. Ne olsun? Y eşittir x kare artı 3x artı m. X eksenini iki noktada kesiyorsa bu durumda m'nin aralığını bulalım. Neydi? Deltamız sıfırdan büyük olacaktı. Delta dediğim neydi? B kare eksi 4 a c. B'si bunun 3. 3'ün karesi 9. Eksi 4 çarpı a'sı kaç? 1. C'si kaç? M. Neydi? Büyük sıfırdı. Devam edecek olursak 9 çarparsak eksi 4m büyük 0. Eksi 4m'yi diğer tarafa attığımızda şuradan devam edelim. 9 büyüktür 4m. Her iki tarafı 4'e böldüğümde 4'ler gider. 9 bölü 4 büyüktür m. Yani m sayısı 9 bölü 4'ten küçük. Yani eksi sonsuzla 9 bölü 4 arasında deriz arkadaşlar. Peki x eksenini hiç kesmiyorsa, yani bir parabol aldığımızda parabol şöyle olsun. X eksenini hiç kesmiyor. Bu durumda bu parabolün deltası sıfırdan küçüktür deriz. Yine ax kare artı bx artı c olsun. Eğer x eksenini kesmiyorsa bu durumda delta sıfırdan küçüktür deriz. Hemen bir örnek yapalım. Y eşittir x kare artı 3x artı m eksi 1. Parabolü x eksenini kesmiyorsa bu durumda m'nin aralığını bulalım. Kesmiyorsa delta'nın bu sefer sıfırdan küçük olduğunu söylememiz lazım. Delta neydi? B kare eksi 4ac idi. Tekrar yazalım. B kare eksi 4ac küçük sıfır olmalı. Bunun b'si 3. 3'ün karesi 9. Eksi 4 çarpı a'sı x karenin katsayısı 1. C'si m eksi 1 küçük 0. Bakın bu 4 kere 1 4'ü içeri dağıtmam lazım. Şuradan devam edeyim. 4 kere 1 4 eksi 4. Eksi 4 ile m'nin çarpımı eksi 4 m. Eksi 4 ile eksi 1'in çarpımı artı 4 küçük 0. 9 4 daha 13. Eksi 4m'yi diğer tarafa attığımızda artı 4m olarak geçer. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde 13 bölü 4 küçüktür m olur. M sayısı bu taraftan bakıldığında 13 bölü 4'ten büyüktür. Yani 13 bölü 4 ile ne aralığı oluşur? Sonsuz aralığı oluşur. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki derste görüşmek üzere.